Merhaba, Düşe Kalka Muhabbet'e hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu programımızda artık çokça konuşulan, daha önce de çokça konuşulmuştu illaki ama artık bugünlerde iyice popüler olan cihat kavramından biraz bahsedeceğiz.
Cihat.
Cihat. Cihat. Ee, bu yoğun bir konu. Yani altyapısı büyük bir konu. Dolayısıyla hemen bir yorum yapmaktansa şimdiye kadar Düşe Kalka Muhabbet'te çokça yaptığımız gibi önce altını dolduracak kavramları biraz konuşalım, tartışalım istedik. Çünkü altyapısı yanlış veya tam oturmamış bir e, altyapıyla doğru bir e, netice yapmak, yorum yapmak do- doğru olmayabilir, doğru bir yere varamayabiliriz. Dolayısıyla ilk önce elimizde ne var onlar, onlardan konuşalım. Hani cihat dediğimiz şeyi oluşturacak kavramlar, altında onu besleyecek kavramlar.
Cihad etmemiz gerekiyor mu?
Evet, böyle bir başlangıç olabilir. Cihat lazım bir şey mi?
Hı hı.
Sanki evet.
Ben cihat insaniyetin olmazsa olmaz bir gereği olduğunu düşünüyorum.
O kadar diyorsun yani.
Evet.
Cihat, herkes cihat etmeli. <laughs> Her eve bir cihat lazım.
Yani şöyle söyleyeyim. Yani bir hayvan düşünün.
Hı hı.
İleride bir şeyler oluyor. Biri birine haksızlık yapıyor. O hayvanın ona müdahale etmesi diye bir şey söz konusu olamaz.
Tabii. Kaçar sadece.
Hayvan düşünmez böyle bir şey yani. Ben bu ben buraya müdahale etmem lazım, bu haksızlığı gidermem lazım diye bir şey yapmaz. Öyle bir öyle bir eğilimi yoktur.
Tamam.
Ama insan haksızlık karşısında susmuyor.
Haksızlık mıdır oradaki dediğini şey yapmaya çalışayım, sindirmeye çalışayım. İnsaniyetin gereğidir cihad etmek diyorsun.
Evet, kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum.
O zaman cihat tanımıyla üzerine hareket etmek lazım. Haksızlığa karşı durmak mıdır yoksa nedir yani yanlışlığa karşı durmak mıdır? Doğru.
Cihat kelime kökü olarak baktığın zaman cehd etmek, yani gayret etmek.
Tamam.
Yani boş boşuna oturmak demek değil yani.
Tabii canım.
Cehd etmek bir şey bir bir şey bir konuda mesela bilmediğin bir konuda öğrenmek için cehd edersin, gayret edersin. Ama buradaki cihat genel anlamında haksızlığa, zulme karşı cehd etmek manasındadır. Ki zaten savaşın neticesi, en son neticesi olan savaşın da sonucu bunun içindir. Yani zulmü ortadan kaldırmak içindir.
Hı.
Zaten ayette de onu söyler yani. Zulmü ortadan kaldırmak için cihad edin. Adaletsizliği, değil mi?
Hı. Zalimi değil.
Zalimi değil. Mesele tabii zalim zulümle özdeşleşmişse ayrı bir mesele ama mesele orada özünde nedir?
Evet.
Zulmü ortadan kaldırmak.
O zaman şöyle yapalım. Bunu sonraya da bırakabiliriz madem ama e, bizim cehd edeceğimiz, cihad edeceğimiz, gayret edeceğimiz şey aslında yanlış olan, haksız olan, adil olmayan şeyleri her seviyede ortadan kaldırmak, bertaraf etmek, uzaklaştırmak için yapılacak bir şey mi?
Hı hı. Evet, insani bir şey evet bu.
Yani bu o, tamam karikatürize edeyim. Ee, şurada yanlış duran masayı düzeltmek de bir cihattır o zaman.
Evet.
Yavaş.
Evet.
Nasıl? Kılıç mılıç falan <laughs> gerekmiyor mu illa? <laughs>
Yani sen burada bir yanlışlık, bir eksiklik, bir adaletsizlik, bir intizamsızlık görüyorsan ona karşı mücadele etmek senin insaniyetin bir gereği.
Ha, yani o zaman benim kendi mahallemde veya kendi evimde çoluk çocuğum, hani iki çocuğum arasındaki bir sürtüşmeyi düzeltmem de bununla ilgili tedbir almam falan da bir cihat.
Cihattır.
Hı, tamam.
Evet.
Bunun büyük boyutu veya hani global boyutu işte savaşlardır belki bilmem nelerdir falan filan. Bu detayları gene sonra konuşuruz.
Hı hı.
Ama temelde özde anlıyorum ki şu, şu tanımından hareketle söylüyorum. Ben insan olarak buna kayıtsız kalamam dediğim şeylerin karşılığı cihat gibi bir şey.
İşte burada şöyle bir şey söz konusu. E, problem nereden doğuyor? Herkes kendisi haksızlığı düzeltmeye kalkarsa
Tamam.
bu sefer başka türlü haksızlıklar da doğacaktır. Bunu görmemiz gerekiyor yani.
Yani nasıl olsun, nasıl olmaz?
İşte o zaman mesele insandaki bu fıtratı tartışmak değil.
Ha,
Yani herkes haksızlığa karşı mücadele ediyorsa, etmesi gerekiyorsa insan olan herkes e, insan ama işte bunu nasıl yapacağız?
etmeyi insaniyetinden dolayı istiyorsa,
Mesele orada. Bunu konuşmamız gerekiyor.
ha dur, iki, ikiye böldük. Yani evet biz vicdanen, insaniyet tarafımızdan fıtraten cihad etmek, bir şeyleri düzeltmek, yanlışları temizlemeye meylimiz var.
Hı. Evet.
Onu istiyoruz. Bu işin bir tarafı.
Hı hı.
Şimdi bunun nasıl olacağına bakabiliriz.
Evet. İşte herkes kendi anlayışıyla cihad ederse oradan bir kaos çıkar.
Tamam, doğru. Yani o, ortak bir hedef, ortak bir e, şey anlayışı olması lazım. De- değişik, evet buyurun. Tamam, nasıl yapacağız?
Yani mesela şöyle söyleyeyim. Mesela birileri geliyor, banka soyuyor, bilmem ne yapıyor.
Hı hı.
Ben de geliyorum, adamı vuruyorum, bilmem ne yapıyorum. Bu meşru bir şey midir?
Hiçbir şey anlamadım. Kim neyi ne yaptı, ne oldu?
Hayır yani biriyle hırsızı vurdum veya işte şey banka soyanı gel gittim kendime göre bombaladım, bilmem ne yaptım.
Hırsızı mı vurdun? Ben de bombaladım onu, havaya uçurdum.
Yani bunun şeyi olmaz değil mi yani? E, usulü olması gerekiyor.
Usulü olması lazım diyorsun. Tamam.
Yani mesela nedir? Bu konuda görevlendirilmiş biri olacak ve ne yapacak? O da görevi gereği onu yapacak. Ha, hepimiz görevliyiz ama hepimizin görevliliğini belirleyen merci benim anlayışım mıdır? Mesela bunu tartışmamız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, tıp e, tıp okumaya başlamış bir insanın hemen bir ameliyathaneye bir tane adam getirdi, elini soyup soyup şey yapıp da ben hadi şimdi buna iyileştireceğim demesinin bir anlamı yok herhalde. Orada ne yapacak? Bir eğitimden eğitimden geçmesi gerekiyor değil mi? Bir süreçten geçmesi gerekiyor. Bir mesleği öğrenmesi gerekiyor. O mesleği öğrendikten sonra ne yapacak? Onu uygulayacak. Yoksa yapma manasına gelmiyor. Evet, hepimiz zulme karşı duracağız. Ama bu duruşun
Hı. Ameliyatı yapmaya hepimiz taraftarız.
Evet.
Nasıl olacağı bir süreç gerektirecek.
Evet, süreç gerektiriyor.
Tamam.
Yapacağız ve yapmamız...
Yani buna herhalde itiraz edilmez.
Tamam.
A- ama çünkü yani e, yapma diyemem ben. Yap, yapmamak.
Şimdi o zaman e, cihadı doğuran veya dolayısıyla zulmü doğuran ek şeyleri tanıyıp, ana umdeleri tanıyıp onun üzerinden gitmemiz gerekiyor.
Hı.
Mesela neden zulüm oluyor?
Ne, ne demek mesela? Bayağı adam yapıyor oluyor.
Ha, bak şimdi. Senin bardağın var, benim de bardağım var, içiyorum.
Tamam.
Ama ben senin bardağına, bardağındaki çayı içmeye kalkıştığım zaman ne oluyor?
Adaletsizlik oluyor.
Adaletsizlik oluyor. Sen ne yapıyorsun? Müdahale ediyorsun.
Hı, tamam. Ce- bu, bu duruma cehd edip, cihad edip karşı duruyorum.
Olmaz diyorsun, yapmaz diyorsun. Karşı durmaya çalışıyorsun.
Benim bardağımdan içme.
Yani peki beni senin bardağından almaya sevk eden şey nedir?
Ne bileyim nefsin.
Bencillik, nefsin.
Bencillik.
Sonra mesela onun onu besleyen şeyleri görmemiz gerekiyor.
İşte hırs falan.
Hırs, öfke, değil mi?
Doğru, kıskançlık falan.
Kıskançlık, bunlar. Bu duygular, bu duygular benim, değil mi? Zulmetmeme sebep oluyor. İnsanın öyle bir kapısı var, açık noktası var. Yani e, iyilikte son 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 sonu olmadığı gibi kötülükte de sonu olmayan bir eğilimleri var. Bunu görmemiz gerekiyor.
Tamam. Doğru, doğru.
Şimdi dolayısıyla dolayısıyla burada bunun bu bunu görmemiz gerekiyor. Yani zulme sevk eden şeyin zulme sevk eden şeyi tanımazsak onu tedavi edecek şeyi göremeyiz.
Ha sen çayımdan içtin diye seni kesmeye kalkarım.
Olmaz.
Tamam kesmeyeyim, ne yapayım?
Şimdi şöyle, o zaman ne yapacağım? Bir, demek ki asıl mesele, asıl mesele zulmü ortadan kaldırmaksa insanı zulme götüren unsurları yok etmek gerekiyor. Beslememek gerekiyor.
Ha, esas cihat böyle bir şey olmalı gibi diyor.
He, beslememek gerekiyor. Yani özünde budur. Mesela bir pratik bir örnek vereceğim ama yanlış da anlaşılmasın. Mesela adam gidiyor birini öldürüyor.
Hı hı.
Ev, kendi evinde evini basıyor, vuruyor veya işte bilmem köpek salıyor. Köpeğe çocuğu ısırtıyor, ısırtıyor. Sonra onun fotoğrafını çekiyor.
Hı hı.
Tamam mı? Fotoğrafını çekiyor ve dünyaya yayıyor.
Tamam, servis ediyor onu.
Servis ediyor. Şimdi sen de öfkeleniyorsun, sen de kızıyorsun. Burada bir zulüm görüyorsun. Ortadan kaldırmak istiyorsun. Fıtri bir şey, bunlara kimse itiraz etmiyor ama bu adamın yapmak istediği ne? Görmek gerekiyor. Niye?
Yani bu fotoğrafı böyle çekip servis etmesinde muradı ne? Bundan faydalanıyor mu yoksa?
Evet. Yani kötü bir şey ise onun da kötülüğü görmesi gerekiyor. Ama bu kötülüğü yaymak istiyor. Benim burada durmam gereken yer nedir?
Ben bu durumda ne yapacağım?
Ne yapacağım? Şimdi o ne yapıyor?
Adam belli ki beni öfkelendirmek istiyor.
Evet.
Onu diyorsun yani.
Evet. Kendisi öfkeli, kızgın.
Kin, kin tutuyor.
Hı hı.
Aleme kötülükle bakıyor.
Kendi nefretle hareket ediyor.
Nefretle hareket ediyor ve bu nefretin, bu nefretin herkeste olmasını istiyor. Bu bunu gösteriyor.
O fotoğrafı veya neyse o yaptığı hareketi yayarak beni de nefret platformuna çekiyor.
Evet.
Tamam.
Orada o zaman benim şunu görmem gerekiyor. Cihad edeceğim, doğru. Nefreti yok etmezsem, nefreti beslersem cihad etmiş olur muyum? O mesele orada. Öfkeyi beslemek. Mesele nedir?
Ha. O kadar tamam, o yorumu henüz yapmayalım ama şunu görelim en azından. Gör, bu, bu programımızı ona vermiş olalım. Ee, cihad etme, yani oradaki kötülüğün kendisiyle savaşmak, cehd etmek istiyorum. Herkes de istiyor bunu.
Evet.
Esas düşman olduğumuz oradaki kötülük.
Evet.
O adam o haltı yemese doğrudan ona düşman, ol, düşman olmamızı gerektirecek bir durum yok.
Hı. Evet.
Dolayısıyla adama esas şahsında değil, kötülüğe düşmanız.
Evet.
Kötülükle ilgili yapacağımız cihadın da nasıl olacağını konuşmak lazım deyip burada bırakalım o zaman.
Evet. Tamam.
Peki. Bir sonraki Düşe Kalka muhabbette görüşmek üzere efendim. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın. Allah'la kalın.